Afiyet olsun.
Ellerine sağlık.
O zaman yeni hayatına. Anlat, alışabildin mi?
Bilmem. Yani hem sanki buradan hiç uzaklaşmamış gibiyim, hem de sanki hiç bulunmamış gibiyim burada. Yani bir yeri senin için özel yapan şey oradaki anıların, o anıları paylaştığın insanlar. Ama ben o kadar uzun zamandır yokum ki kimse yok, kalmamış.
O biraz zamanla oluyor ya. Bak Yağmur'a iyi geldim bile.
<laughs> O da bana çok iyi geldi.
Abimlerle aran nasıl?
Yani abin de fena değil. Ama Barca ile pek aram olduğu söylenemez. Yani o biraz daha kapalı.
Dışarıdan biraz hödük gözükür. Ama <laughs> tanıdıkça seversin.
Ötük.
Ya bunlar sürekli erkeklerle çalışıyor ya. O yüzden kadına biraz mesafeliler.
Nasıl bir mesafeyse o.
Neden öyle dedin?
Aman boş ver. Onları mı konuşacağız şimdi?
Yok ya, merak ettim, söyle.
Yani ne bileyim. Ya evet yani kadınlara biraz mesafeliler doğru. Ama sanki böyle sevince yani böyle tutulunca tam tutuluyorlar gibi. Yani fanatizm gibi.
Sen abimle Yağmur'dan bahsediyorsun. Evet, biraz fanatizm.
İyi yok aslında ben Barca ile Ahsen'den bahsediyordum.
Hayır yani ya. Ben gerçekten <laughs> anlayamıyorum. Daha dün gelmiş bir kadın bile Ahsen'den bahsediyor. Neymiş bu kadın?
Ay ben de onu soracağım sana. Sen biliyor musun Ahsen'i, tanıyor musun? Ay geldiğimden beri Ahsen aşağı Ahsen yukarı, Ahsen aşağı Ahsen yukarı. Ay hayır abin de öyle ama Barca'nınki daha bir ciddi böyle. Ne bileyim Ahsen'in adını duyunca falan böyle bir bakışları, bir tavırları falan değişiyor.
Abi anlamıyorum ya. Gerçekten anlamıyorum. Bu kadın kaç yıldır ortalarda yok. Nerede olduğu belli değil. Yani senin bile anlayabileceğin kadar ne bahsediliyor, ne sebeple bahsediliyor bu kadından.
Abi.
Ya oluyor atarlanınca öyle. Ama saçma yani. Senin anlayabileceğin kadar bahsedilmesi.
Ay pardon ya ben senin bu kadar sinirleneceğini hiç düşünmedim. Yani öyle bir konusu açılınca sorayım dedim ama... Tamam kapatalım konuyu ya tamam. Yılbaşında ne yapıyorsun?
Ya bırak Allah aşkına, tadımı tuzumu bıraktılar yani. Bunlar ne yılbaşısı?
Sen bana biraz detay versene ya. Merak ettim ben. Çünkü ben hem bunları tanıyorum. Ben çözebilirim bence bu Ahsen kimmiş. Anlat.
Ya bak şimdi bu erkek milletine saçını kestirirsin, ne bileyim saçını boyatırsın, rengini değiştirirsin, böyle bakar. Hiçbir şey anlamaz. Ama bunlar hayatlarından yıllar önce çıkmış gitmiş bir kadının parmağındaki yüzüğün detayını hatırlıyorlar. Sence de biraz garip değil mi? Özellikle de Barca. Ya bence bu kadına çok aşıkmış. Yani gözü hala kapıda. Hani bugün çıkıp gelse hayatının kayıp aşkı.
Şimdi kayıp aşk.
Seni de bıraksaydım.
Yok ya ben iyiyim. Ben şöyle kıvrılırım. Zaten bekleyenim mi var?
Sen iyi misin?
Ben iyiyim ya. İyiydim ben yalnız. O geldi.
Anlamadım.
Geldiği gibi gitsin bence. Ben üzülüyorum.
Bak istersen bana gidebiliriz.
Yok ya iyiyim ben gerçekten. İyi geceler.
Tamam sen bilirsin. İyi geceler. Tekrar eline sağlık.
Afiyet olsun. <laughs> Tabii ya. Tabii Barca Efendi sen gelme. Sen gör. Mavi tık ol ama gelme. Cevap da yazma. Çünkü senin Ahsen'in var. Neymiş bu Ahsen be? Bende bir paketim var. Gece uğra al.
Ne oluyor ya?
Aman aman aman.
Dokunma bana.
Uhu.
Git.
Sarhoş muyuz?
Sana ne? Ne yapacaksın yani? Ceza mı keseceksin? Ay, ayrıca gerçekten ben hiç anlayamıyorum bu mahalleyi ya. Sen benim şahsi özel mülküme bu saatte ne hakla giriyorsun? Bu samimiyet nereden?
Mesaj atmışsın bana. Hediye almışsın, alayım.
Ben <laughs> bir dakika ya. Ben sana niye hediye alayım? Ha? Ne yani? Neyimsin sen benim? Ha? Dayım mısın? Kuzenim misin? Sevgilim falan mısın? Değilsin. Hiçbir şeyim değilsin. Tiksiniyorum ya. Git.
Ay. Dayın olmadığıma göre.
Kuzenim de değilsin. Hiç değilsin.
Diğer ihtimallere geç, diğer ihtimallere.
Çok komiksin. Ha, gerçekten çok komiksin yani. Gıcık oluyorum sana ya.
Niye ya? Ne yaptım ki ben sana? Allah Allah.
Nereye gidiyorsun ya? Şşt, bak ya gerçekten en sevmediğim şeyler. Çıkar mısın mutfağımdan? Şşt.
İç şunu, iç, iç. İyi gelir. Kaptır.
Sarhoş muyum ben?
Al. İyi gelecek bu sana, iç.
Hayırdır? Üşümüyor musun sen? Atkın falan yok mu? Böyle el örmesi.
Atkımı aldın bana.
<laughs> Hayır canım, ördüm. Senin, yemin ediyorum senin yüzünden atkılardan nefret ediyorum.
Hadi ya.
Ve atkı görünce kusmak istiyorum.
Şimdi benim anlamadığım konu ne biliyor musun? Şimdi ben ne yaptım bir? Atkıyla ne yaptım iki?
Hiç merak etmiyorsun değil mi? Yani gelmişiz Ocak ayına. Ocak, hava buz. Bu kızın atkısı var mı? Üşüyor mu?
Ben ayaklarını düşünüyorum.
Sapıksın çünkü.
Ne alakası var ya? Ayakların üşümesin diyorum ben. Çorap alırım sana diye düşündüm.
Düşünme ya. Hayır anlamıyorum yani sen beni niye düşünüyorsun? Neyinim ben senin? İnsan sevdiğini düşünür. Sen beni seviyor musun? Bak, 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 bak bana mesela ben seni hiç düşünmüyorum. Hiç. Tiksiniyorum senden.
Şimdi sen bana atkı aldın mı, almadın mı? Hediye paketin burada mı, değil mi? Yani atkı almış gibi de duruyorsun. Yani almamış da olabilirsin. Bu konu nereye bağlanacak onu da bilmiyorum tabii.
Almadım ben sana atkı falan. Yok sana hediye mediye yok.
Sen dün akşamdan dolayı mı içtin bakayım şimdi? Ha?
Aytaç'la içtim ben.
Tiksiniyor musun benden?
Hayır.
Gıcık oluyor musun bana?
Olmuyor.
Olmuyor. Ne vuruyor ya? Burada sen beni mi bekledin?
Galiba.
Şimdi ne yapacağız?
Bu durum kalbimi çarptırıyor benim.
Daha çok çarpsın ister misin?
Yapma bunu bana.
Yapma bana numara.
Gitsene sen ya. Git git.
Alalım sizi.
Ne yapıyorsun ya? Bırak.
Alalım sizi biz. Alalım.
Yatacağım, yatacağım.
Biraz hava alalım. Alalım sizi.
Şu an! Manyak ne yapıyorsun?
Hop.
Nereye? Bırakır mısın beni? Midem bulanıyor.
İyi, güzel güzel kusarsın böyle rahat rahat.
Bak saçma bir duruma dönüşüyor bu.
Kus kus, rahat rahat kus.
Midem bulanıyor.
Kus kus kus.
<laughs> Nereye götürüyorsun?
Evet.
İndir beni ya Feridun amcaya ben böyle çok utanırım. Bırakır mısın?
Hani sarhoş değildin kız sen? Ha?
Değilim. Ya anlamıyorsun değil mi beni? Benim Feridun amcayla senden bağımsız bir ilişkim var. Ateş kız imajımı bozamam.
Bozulmaz, bozulmaz. Hiçbir şey bozulmaz, merak etme. Oo, bağırma kız, babam uyuyor. Bırak bu işleri, devlet su işleri, yürü. Hadi bakalım yürü.
Feridun amca nerede?
O kafası güzeldir onun. Yat şuraya yat. Yat hadi yat yat yat. Uzan uzan uzan.
Uyumayacağım. Birazcık dinleneceğim.
Aynen biraz dinlensen. Sana bir tane de çöp kutusu getiririm şimdi buraya. Rahat rahat. Ateş kız ayakları. Oh. Oh, sucuklar Kokular ha. Nili.
Günaydın paşam.
Ana.
Kendi evinde yaptırırsın sucuğu kıza.
Baba dur ya, kız uyuyor.
Gel bak gel gel. Ah.
Aa benim tutulmuş ha.
Mükellef bir kahvaltı masası hazırladım. Kız hep böyle yediğimizi zannetsin, tamam mı?
Şimdi sakin, sessiz baba daha.
Tamam.
Biz yiyelim gel.
Günaydın.
Günaydın kızım, günaydın.
Ay Feridun amcacığım var ya, senin bu oğlun hiç içmeyi bilmiyor. Dün gece dükkana geldi, bu küfelik oldu. Yani ben de bıraksam dükkanda yatacak ama sen merak edersin diye aldım bunu buraya taşıdım. Ama tabii cüsse malum, belim tutuldu, mahvoldum. Biraz soluklanayım derken uyuyakalmışım, kusura bakma.
Sağ olasın Ateş kız, eline sağlık.
Aynen baba. Ellerine sağlık vallahi.
Bu akşam kim nerede?
Vallahi ben sendeyim baba. Since 1983 yani.
Sana sormadık biz. Genelde herkes evde toplanıyormuş. Sen de dükkanı açmazsın bugün. Akşam bize gelirsin.
Ha yok Feridun amca, onu yapamam. Abimi yılbaşı gecesi yalnız bırakmayayım.
Canım o da gelsin bize.
Ya baba ya.
Dur. Benim torun nerede? Hem senin abin niye öyle yalnız kalıyor?
Kaan Eskişehir anneannesine gidiyor.
Babasını bırakıyor Kaan'a. Vay anasını. Bütün seyahat planlarını iptal ediyorum. Onlar da bu akşam burada olacaklar.
Nasıl olacakmış o iş?
İyi yapayım da görürsün. Hadi buyurun, afiyet olsun.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.